1665 yılında kurulan Saint-Gobain Grubu, dünyanın en büyük alçı levha üreticisidir. Grubun dünya markalarından birisi olan Rigips, Türkiye yapı malzemeleri pazarına 2001 yılında girmiştir. Ülkemizde alçı taşı yatakları İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'da bulunur. Merkezi Ankara'da olan Saint-Gobain Rigips Türkiye'nin fabrikası Ankara Hasanoğlan'da, alçıtaşı ocakları Ankara Bala bölgesindedir. Doğanın insanlara sunduğu en değerli hediyelerden biri olan alçıya Rigips hayat verir. Rigips, alçı taşını topraktan çıkartırken ve kullanılabilecek hale getirirken her aşamada güvenliği ve çevre koruma bilincini ön planda tutar.
Saint-Gobain Rigips Hasanoğlan Fabrikası'na hoş geldiniz. Grubumuzun birinci önceliği işçi sağlığı ve iş güvenliği. Fabrikamızda kullanılması gereken kişisel koruyucu ekipmanlar: baret, çelik burunlu ve çelik tabanlı iş ayakkabısı, koruyucu gözlük, toz maskesi, kulak tıkacı ve reflektörlü yelek.
Ocağından çıkarılarak fabrikaya getirilen alçı taşı oldukça detaylı, zaman ve emek isteyen işlemlerden geçer. Sonunda sağlıklı ve doğal bir yapı malzemesi olarak kullanıcılara ulaştırılır.
Alçı, ham maddesi olan alçı taşının pişirilerek öğütülmesi sonucunda elde edilen bir malzemedir. Kimyasal yapısı nedeniyle bünyesinde bakteri barındırmayan alçı, bazik ve asidik özellikler taşımaz. pH değeri insan cildiyle aynıdır. Kristalin silis ihtiva etmediğinden kanserojen değildir, cilde dosttur. Bu sebepten tıbbi amaçlı kullanımı da yaygındır. Alçının mikroskobik boşlukları vardır. Bu sayede yaşadığımız mekanı kışın sıcak, yazın serin tutar. Ortam nemini absorbe eden alçı, iç hacimde bağıl nemin azalmasına yol açar. Nem azaldığında ise bünyesindeki nemi ortama vererek ortamın yeterli derecede nemli kalmasını sağlar.
Alçı, en kolay uygulanan inşaat malzemesidir. Sadece suyla karıştırılması yeterlidir. Hem elle hem de makine ile uygulanabilir. Rigips alçı için kalite, ürün geliştirmeden satış sonrası hizmetlere kadar uzanan bir zincirdir. Bu nedenle üretimin ve hizmetlerin her aşamasında ölçme, değerlendirme ve kalite kontrol süreçlerine fazlasıyla önem verilir. Rigips alçı, dünya kalite standardında üretim yapmayı ilke edinmiştir. Saint-Gobain grubunun 1665 yılından beri ve bugün 60'tan fazla ülkeden gelen deneyimlerini yapı malzemeleri sektöründeki uzmanlığıyla birleştirir. Rigips alçı, müşterilerine yalnızca ürün veya hizmet değil, deneyimlerini de sunma ayrıcalığına sahiptir. Alçı denince tüm çözümler, dünyanın en büyük alçı levha ve yapı alçıları üreticisi olan Saint-Gobain grubunun Türkiye'deki lider temsilcisi Rigips Alçı tarafından üretilir. Rigips, alçının sadece üretimini yapmakla kalmaz, satış sonrasında da müşterisinin ve kullanıcısının her zaman yanındadır.
Rigips Alçı, müşterilerin ve uygulamacılarının ihtiyaçlarını daha yakından takip etmek ve taleplerine daha hızlı cevap verebilmek için Ankara, İstanbul, Bursa, Samsun, İzmir ve Antalya'da bölge satış ofisleri kurmuştur. Ürün odaklı bir sektör olduğu düşünülen inşaat sektöründe müşteri odaklı olmayı ilke haline getiren Rigips, 2007 yılı başında sektörde bir ilki gerçekleştirmiştir. İç ve dış müşterileriyle son kullanıcıların Rigips Alçı'nın ürün ve hizmetlerine yönelik her türlü öneri, eleştiri, şikayet ve taleplerini iletebilecekleri Rigitel'i faaliyete geçirmiştir.
İyi günler Rigitel. Evet doğru, Rigips Alçı. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Bu eşsiz hizmet sayesinde müşteriler ve kullanıcılar Rigips ile doğrudan iletişim kurabiliyor, sadece bir uzman ile muhatap olarak yorulmadan en hızlı ve verimli şekilde ihtiyaçlarına uygun çözümlerden yararlanabiliyorlar. Teknik destek gerektiren ihtiyaçları kalite ve hız odaklı Rigips Teknik Destek Birimi tarafından şaşırtacak bir hızla karşılanıyor. Alçı sektörünün yenilikçi ve öncü markası Rigips, 2009 yılında bir ilki daha gerçekleştirdi. Türkiye'de alçının profesyonellerine özel ilk ve tek club sistemini kurdu. Rigi Club üyeleri Rigips ürünlerini aldıkça Rigi puan kazanıyor ve biriken puanları ile Rigi Club hediye kataloğundan kendileri ve sevdikleri için hediyelerini seçebiliyorlar. Müşterilerini, kullanıcılarını ve çalışanlarını sahip olduğu en önemli değer olarak gören Rigips, yenilikçi ürün ve hizmetleriyle alçı sektörüne liderlik etmeyi bir ayrıcalık değil, sorumluluk olarak görmektedir. Bu nedenle alçı denince ilk akla gelen marka olan Rigips'i tercih edenler zaman, para, prestij ve müşteri kazanmaya devam edecekler.